Cemalettin abicim eline sağlık abi.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Abi porsiyonu ben beş yüz lira dedim, fazla mı dedim?
Yok ya gel biz bunu vatandaşın ayağı alışsın üç yüz elli yapalım.
Kerpe deniz kıyısını satalım mı abi, ne dersin?
Deniz kenarını satarız. O olur bak.
Tamam. Deniz, kum, güneş, kızlar hepsini satıyoruz.
Hepsi dahil. Hepsi dahil.
Cemalettin abi sana ben bir söyleyeyim abi.
Evet. Evet söyle buyur.
Bugün var ya abi yemin ediyorum buraları satacağız. Kerpe'nin neresiydi burası ben de bilmiyorum ama.
Sarı tarafa.
Abi bugün var ya yemin ediyorum kolyeyi vuracağız. elli milyon fiyat biçtim ama sen ne diyorsun?
elli milyon ucuz ya.
Ucuz mu?
Baksana şu güzelliğe bak, şu doğanın harikasına bak, denize bak, doğaya bak.
Ya
elli, elli bin, elli bin lira nedir ya? üç yüz üç yüz elli bin lira para istememiz lazım.
milyon.
Evet.
Abi hadi gel abi, yemin ediyorum var ya voley vuracağız.
Tamam ama ama iki tane enayi bulmamız lazım ya da bir tane enayi bulmamız lazım.
Kesinlikle abi. Sen işi bana bırak abi.
Tamam.
Bak sen gör abi.
Tamam.
Ben nasıl uyanığım sen gör abi şimdi.
Tamam.
Hadi.
Burayı satıyorlarmış.
Kim satıyormuş burayı?
Valla iki tane keriz satıyormuş işte.
Yaşlı mı?
Yaşlılar tabii. <laughs>
Bunları ava giderken alırız.
Nasıl avlayacağız peki?
Alırız paralarını.
Ee, e, ama bizden para bekliyorlar.
Burayı alırız.
E, mantıklı.
Paralarını vermeyiz. Keriz ya.
Güzel yer yani.
Güzel.
Bakalım şu iki tane kerizi bulalım da.
Ama ne zaman gelecekler onları da bekliyoruz burada.
Bakalım. Bilmiyorum yani, aradılar az önce.
Evet.
Aa, şuradalar, şuradalar iki tane keriz.
Ha, evet iki tane keriz geliyorlar.
Gerçekten dediğim gibi de yaşlıymış yani.
Evet. Evet.
Neyse ağzımızı falan akımasınlar.
Daha da gülerek gülerek gülerek.
<laughs> Merhaba.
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 Buraları satıyormuşsunuz.
Evet.
Fiyatlar konuşalım.
Siz elli milyon dediniz ama
Ya şimdi şöyle söyleyeyim bakın. Burada e, burada burada bir kere hep burası gömü var burada. Değil mi? Altın dolu zaten.
Aynen aynen aynen.
Burası aldığınız zaman rahat rahat çalışın. Kazınızı yapın. Altın, gümüş,
Ağzınızı yapın.
daha önce çıkardınız mı bu gömü
demir,
Evet daha öncesinde.
olduğunu <laughs> biliyorsunuz?
paslanmaz çelik. <laughs> Hepsi var burada.
Gümüş, bakır,
Yani
Daha önce çıkardınız mı
ondan sonra ne var?
naylon,
O,
peki?
plastik.
orası, orası bizde olan bir şey, sizi
Aynen.
Ya bu işleri yapıyorsanız hani birlikte de yaparız.
ilgilendirmez. Yok, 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 hayır.
Yok yok biz burada satacağız, biz gideceğiz.
Yani biz de derenin.
Kolay yoldan para kazanmak istiyoruz
Yok.
Biz yani isminiz neydi pardon?
yani, neden olmasın? Nazlı.
Nazlı Hanım bakın ya ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben akraba fiyatı fiyat biçtik değil mi?
Aynen öyle.
Cemalettin abi zaten benim ortağım zaten bu işlere gerçekten piridir. O zaten dedi böyle böyle dedi. Yeni evli dedi çiftlermiş dedi. Sen zaten baştan bana zaten şöyle söyledi.
Evet, evet, baştan söyledik.
Yani biz de yapabileceğimiz en böyle dip rakam beş yüz milyon para istiyoruz buraya.
beş yüz milyon mu?
Evet.
Evet.
elli milyon demediler mi hayatım?
Hayır, o, onu siz yanlış duymuşsunuz.
Ya, evet.
Doğanın güzelliğine bak. Hele bir de koltuğumuz var. Oturun, manzarayı izleyin. Ondan sonra kuşlara bakın.
Yani siz şimdi gömü falan dediniz.
Evet.
Burada biraz şey aynen yani o yüzden.
Evet, burası o zaman sahiplidir. Falan da vardı.
Burası tarihi bir yer.
Kız bacı koş koş, bizim yerimizde birileri var. Kim onlar öyle?
Siz kimsiniz buraları alıyorsunuz ya?
Kimsiniz siz bakayım bana? Bize de satacaklardı. beş yüz milyon fiyat işte, nasıl yani?
Evet, ilk satın alacaktık burayı. İlanda gördük biz.
Size ne kadar sattılar?
Nasıl siz?
Ne kadar sattılar?
Hayır,
Nasıl yer sizin?
Nasıl bizim bizim?
evet.
bizim?
Hayır, bu yer bizim.
İlanda gördük.
Hayır bize dediler hanımefendi.
Hayır, bu yer bizim.
Nerede?
Bizim.
Bizim satacaklar diyorum.
Hayır.
Kapora verdik.
Tapunuz var mı?
Evet, bu yer bizim.
Bizim. Bizim.
Bizim.
Hayır.
Hayır.
Şimdi kelle alırız sizi kovalarız.
Tapunuz nerede? Gösterin.
Nerede? Hani biz az önce
Gel,
Evet, bir şey gösterin.
gittik.
tapumuz evde. Gelin eve gösterelim.
Hayır, aa hadi hadi çıkın çıkın çıkın.
Aa, tapumuz. Evet. Hadi çıkın.
Hadi hadi çıkın.
Hadi çıkın bakayım buradan siz. Siz yürü, yürü, yürü. Siz de yedi yaşlı moruklar.
Bekleyin, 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 bekleyin.
Hadi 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 çıkın bakayım. Çıkın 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 baba çıkın siz de. Yürü yürü çabuk.
Yürü çabuk.
Yürü. Çabuk tane.
İki tane dolandırmışlar.
Çabuk. Hadi yürü yürü.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk. Beyler hadi git onları ya.
Evet.
Bunlar bizi yiyecek, kaç abi.
Kaç abi, kaç, kaç.
Kaç abi, kaç.
Kapat.